Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şekline değil sadece tadına odaklanabileceğiniz harika bir kurabiye tarifim. Gerçekten çok güzel oluyor. Kıyır kıyır, çok lezzetli perişan kurabiye tarifi yapıyorum. O zaman hemen videoma geçmek istiyorum. Öncelikle derin bir kaba bir tane yumurta kırdım. Üzerine oda sıcaklığında beklettiğim yüz yirmi beş gram tereyağı ekliyorum. Margarin de kullanabilirsiniz ama bence tereyağı kullanın, çok lezzetli oluyor. Margarin zaten zararlı arkadaşlar. O yüzden kullanmasanız daha iyi olur. Yarım su bardağından bir parmak fazla olacak şekilde şeker kullandım. Şimdi karışımı güzel bir şekilde çırpıyorum. İsterseniz mikserle çırpabilirsiniz ya da tel çırpıcıyla, hiç fark etmez. Şekerlerim eriyene kadar birazcık tel çırpıcısıyla çırpıyorum. Daha sonra üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekledim. Normal ayçiçek yağı, isterseniz zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Tekrar çırpıyorum. Krema kıvamına gelene kadar karışımımı çırpmaya devam ediyorum. Şimdi karışımın üzerine kontrollü bir şekilde un ekliyorum. Ben tam tamına üç su bardağı un ekledim. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde eklerseniz iyi olur. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilin. Şimdi yoğurmaya geçiyorum. iki bardak kullandım şimdiye kadar. Bir bardağımı da kenara hazırladım. İhtiyaç oldukça ilave edeceğim. Yumuşak bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Yumuşacık, ele yapışmayan bir kıvamda hamur olacak. Yoğurmaya devam ediyorum. Ta ki hamur elime yapışmayana kadar. Üçüncü bardağımı da ekledim. Hamurum hazır oldu. Gerçekten yumuşacık, ele yapışmayan kıvamda bir hamurum oldu. Şimdi üzerine bir çay bardağı kırılmış ceviz ekledim. Bir çay bardağı damla çikolata ekliyorum. İsterseniz bir çay bardağı da kuru üzüm varsa kuru üzüm ya da herhangi bir kuru yemiş ekleyebilirsiniz. Malzemeler birbirine geçene kadar tekrar bir karıştırıyorum. Bu kurabiyenin özelliği şekil vermiyorsunuz arkadaşlar. Tamamen koparıp tepsiye yerleştiriyorsunuz.
Hamurumdan parçalar koparttım. Şöyle elimle hafif düzeltiyorum. Böyle yuvarlakladım. Tepsime dizdim şimdi. Gerçekten çok kısa sürede, çok fazla benim gibi uğraşmayabilirsiniz. Direkt koparıp koyabilirsiniz. Ben birazcık uğraşmak istedim açıkçası. Koca bir tepsi çıkıyor. Gerçekten çok bereketli bir kurabiye. Aynı zamanda çok da lezzetli. Mutlaka ve mutlaka kesinlikle deneyin. Hatta evinize malzemeler varsa hemen deneyin. Şimdi bütün hamurumu tepsiye dizdim. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında ben yirmi dakikada falan pişirdim. Sizin fırınınız daha kısa sürede daha uzun sürede pişirebilir, bilmiyorum. Üzeri kızarıncaya kadar, yani rengi dönene kadar pişiriyorsunuz. Çok fazla pişirseniz de bir şey olmaz. Çünkü içinde tereyağı olduğu için kuru bir kurabiye olmuyor. Kıyır kıyır yumuşak bir kurabiye elde etmiş oluyorsunuz. Çok fazla tabii ki pişirmemeye dikkat edin. Şimdi kurabiyelerim çıktı. Servis tabağına aldım. Gerçekten çok lezzetli görünüyorlar. Tadı da o şekilde çok güzeldi. Şöyle şimdi ortadan ikiye ayıracağım. Size kıvamını göstermek istiyorum. Çok kolay bir şekilde ortadan ikiye ayrıldı. Şimdi tadına bakıyorum. Muhteşem arkadaşlar gerçekten. Şöyle elimle bastırıyorum ki kıyırlığını görmeniz için. Hala ikna olamayanlar varsa bir de tabakta deneyeceğim şimdi. Tabakta keseceğim kıyırlığını daha iyi görmeniz için. Gördüğünüz gibi dağıldılar. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmişiz. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.